Minecraft Survival'ın 3. bölümüne hoş geldiniz. Ben Barış. Bugün sizlerle birlikte çiftlik yapmayı planlıyorum. Çiftlik için de ilk önce bir tarla yapacağım. Çiftlik için de şuradaki çam ormanından şeyleri ladin ağaçlarından yapacağım. Yapmayı düşünüyorum yani. <clears throat> O zaman hadi başlayalım. İlk önce bir video başlamadan önce bir şey koymuştum şuraya. Evet. Önceki bölümde <laughs> ölmüştük en son madende. Ben oraya gidip aldım eşyaları. Onun haricinde gittim biraz daha şey kastım. Maden yaptım. Hemen şöyle <clears throat> hatta değil de şundan iki tane alalım. İki tane tahta alalım, çubuk yapalım. Çubuklardan da şöyle bir çapa yapalım. Tamam. Bence burası güzel olur yani şimdilik başlangıç için güzel bir tarla olur burası. Hemen şöyle şöyle kıralım. Şöyle tamam. Bakalım hemen. Chest'te bir tane var. Yapma be. O zaman şunu koyalım hemen şöyle. Biraz etraftaki çimenleri kazalım. Niye olmuyor lan o? Şöyle. Bir tane geldi. Başka yok mu? Tamam. 3 tane yeter ya şimdilik. Bir tanesini şöyle, bir tanesini şöyle koydum. Görmüşken şunu da öldürelim. <coughs> XP'ler de gitti ya. Alamadım XP'leri. Hemen şöyle şunu keselim. Tamam, şimdi buradaki işimiz bitti. Hemen gidip şey yapalım. Ladin ağaçlarını keselim. Ve daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar gerçekten önemli. Videoyu beğenip beğenmediğinize göre ona göre çekeceğim videoları. Evet.
O yüzden yani beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Neyse, kesmeyeceğim bunları şimdi. Şöyle çıkalım. Zaten bu tepenin arkasında kalıyor. Baltamızı alalım. <clears throat> Şu aradan dalalım hemen. Evet. Şunu da kazalım. Tamam. Siz büyük ihtimalle buraları 2x hızında izlersiniz bundan sonra. O yüzden size iyi seyirler diliyorum. Evet. Bu kadar bence odun yeter. <clears throat> Ne kadar yaptık? 1.64 bir de 21'lik ladin odunumuz var. <clears throat> Yetmez diye belki şuradan bir 4-5 tane de fidan alalım. Tamam. Dönebiliriz artık bence. Hızlısından. Hatta olduysa hemen buradaki koyunları da çekelim. Şimdi iki tane koyunluk yer yapsam yeter. Bir de inekler için. Ama olmamışlar daha. Ne yapacaktım şimdi? Evet. Şuradaki. O zaman kemiklerden yapalım. Kemik tozu. Şöyle. Gelirse ha. Tamam. Hadi ha.
Neyse elimizle kıralım. Tamam, buradan çıkan tohumları da ekelim geri. Tamam. Şöyle böyle. Hemen gidelim. Hatta ilk önce şuradaki ama koymaya yer yok. O zaman şöyle küçük bir yer yapsam yeter buraya ya yine. Kalıcı bir yer olmadığı için. Hatta ben burayı sonradan şey yaparım. İsterseniz. Ne denir? Ahır, depo. Depolama alanı gibi bir şey yaparım. Şöyle hızlısından. Tamam. Akşam da oluyor. Şöyle 1, 2, 3. Tamam. Sabah olsun, uyuyalım, hemen yatalım. Öyle devam ederiz. <clears throat> Hasta oldum ben de, çok kötü ya. Bayağıdır hastayım. Arttı ya, neyse. Bir tane yapsam yetiyormuş. O zaman şöyle şuralara şöyle bir şeyler yapalım. Neyse tamam ya, kalsın. Hemen şuraya iki tane bir delik açalım. Yeterince yün varsa halı yapacağım. İçeri girmemiz daha kolay olsun diye. Yetiyor. <clears throat> Galiba. Aynen, tamam. Aslında girilirmiş oradan da. Her neyse şöyle koyamadım. Aa, niye koyamıyorum? Hah, tamam.
Alalım şunu da elimize. Tamam. Orada mısın? Nereye gitti lan bu? Hah. Gel. Bir de bunun kankası var. Kankası nerede? Zenci olan. Zenci olan yok, gitmiş. O zaman şöyle geliyor mu? Hala geliyor, güzel. Aha tamam. Geriye geldi. Zenci de geriye geldi. Gel bakalım, gel gel gel. Hı, şöyle. Koyamadım. Ha tamam. Bir tane çocuk yapın siz. Hadi. Oh mis, tamam. Büyümedi. <laughs> Büyür diye düşmüştüm ama. Tamam, şimdilik bu kadar yeter. Şimdilik bir tane de liman yapalım kendimize. Büyük ihtimalle böyle böyle kalacak ama olsun. Şöyle şu köşeye bir tane güzel liman yapalım. Şöyle şuralara şey olsa. Unuttuğum sırada ladin şey yaptım. Tuzak kapısı yaptım. Şu araları doldurmak için. Şöyle tamam. Bunu da şöyle yaparsak güzel oldu bence. Bu araları da şey yapacağım. Neydi? Yarım basamakla dolduracağım. Güzel bir şey ortaya çıkar diye düşünüyorum. Bu da şöyle. Böyle. Böyle tak. Tak. Şöyle. Tamam, şunu kazalım hemen. Ve onu da şöyle buraya koyalım ya.
Ondan sonra şunları da yerleştirdik mi? <clears throat> Allah. Bir o aralara şey yapmak gerekiyor şimdi sadece. Şöyle şöyle. Böyle. Ay. Sinirim bozuldu ya. Şu suyun altında kalan parçayı da keselim. Tamam. Şöyle. İskelet gel buraya. Lan. Gel sen de mi saldır? Dur. Ha. Oyun kasıldım. Ha, uyuyalım. Bir yaratıklar gelsin. Yağmur dinsin. Tamam. <clears throat> Şimdi çit kapısı yapalım. Oraya güzel durur bence. Nasıl yapılıyormuş? Tamam. 3, 6, 12 tane yeter. Tamam. Tamamdır. Bir de taş yerden de bir taş şey yapalım. Of, fazla yaptım biraz ama olsun. Hatta varil mi yapsam? Bir bakayım şöyle.
Böyle yapılıyordu galiba bak. Pek hatırlamıyorum ama. Aynen. Bir şöyle şunların yerine bakalım. Nasıl olacak? Lan. Nasıl saldırıyorum lan göt? Bence gayet güzel oldu. Hızlısından bir daha şey yapalım şöyle. Hemen şöyle. Tamam. Hatta şunu tepeden yapayım. Olmadı. <laughs> Şöyle. Tutturamadım. Hah, tamam. Şunu kıralım oradan. Hah, tamam. Böyle. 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 Hay ama <laughs> yani. Kaç oldu? Sinirim bozuldu harbi. Neyse. Tamam. Bence gayet güzel oldu. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Bugün ne yaptık? Küçük bir tane çiftlik, sözde çiftlik yaptık. Yani çiftlik denmez pek ama liman yaptık. Bu kadar yani. Tarla yaptık bir de ufaktan. Yani o kadar iyi bir bölüm olmadığını biliyorum ama pek aceleye çektim ben bu bölümü zaten. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.